Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Günün e, bahislerini sizlerle paylaşacağım. İki tane bahisim var tekli olarak. E, gece N B A maçlarını çok soruyorsunuz. E, N B A maçlarında da e, bahisleri veriyorum Telegram grubunda. Dünkü vermiş olduğum Telegram grubundaki bahisler de kazanmıştır. Oynayanları tebrik ediyorum arkadaşlar. E, bugünkü N B A karşılaşmamız e, Indiana karşılaşması ev sahibinin galibiyeti bir nokta kırk yedi. Başlangıç saati olarak değerlendirirseniz bir nokta elli üçe kadar çıkma olasılığı yüksek ama e, nereden oynayacağınıza bağlı. Benim oynamış olduğum sitede bir nokta elli üç, bir nokta elli dört şu an mevcutta. Ama nesi neden de büyük ihtimal oran arttırabilirler. E, ileriki saatlerde biraz daha orana düşecektir. Ama ondan sonraki yaklaşmaya başlamış olduğu saatlerde de ev sahibinin oranının yükseleceğini söyleyebilirim. Bugünün diğer karşılaşmasında Türkiye İskoçya. Türkiye'nin ev sahibinin bir buçuk üstüne e, yani bankolar arasında görüyorum. Genelde sakin geçiyor hazırlık karşılaşmaları arkadaşlar. Çok fazla abanmanızı da istemiyorum. Ama dediğim gibi Türkiye'nin e, rahatlıkla iki tane gol atma olasılığını da yüksek görüyorum. Unutmadan şunu hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olun. Bildirimleri açın. Telegram linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan da ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.